Ya dur ambiyans yapıyorum şurada ya.
Yeter lan hadi.
İyi ki birthday Şahan. İyi ki birthday Şahan.
Aa ben seni yerim. Ben seni unuttum. Gel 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 gel.
İyi ki birthday.
Ben seni unuttum gel.
Birthday Şahan.
Oğlum alın şunu, huylanıyorum bak.
Üfle.
Hadi üfle. Dilek tut.
Haydi.
Dilek dilek dilek.
Direkt
Hadi o zaman ben dileğimi tutacağım, üfleyeceğim ve... E...
Herkes birbirini öpecek.
Olsun inşallah olur.
Öyle olur ya.
Oğlum insanın arkadaşları ne kadar önemli lan. Her olayı cinsel metaya çeviren sapıklar hayatımda sürekli ya.
Hadi üflesene ya.
Üfleyeceğim ama dilek tutmam lazım. Dileğimi tutayım, üfleyeyim.
Hadi.
Hadi.
Bu bugünümüz de burada bitsin artık be.
Olur.
Ha?
Bilmiyorum sen.
Güzel bir final olsun değil mi? Tamam. Tamam mı? Tamam mısın?
Tamam. Tamam ya hadi.
Tamam.
Hadi hadi hadi.
Bir dakika.
Happy birthday.
Eyvallah. Eyvallah, eyvallah.
Hayırlı olsun kardeşim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol.
Yapma Allah seversen ya.
Ay vallahi utandım.
Kapı kapı. Cilveleşeceğinize kapıya bakın.
Ya bir yardım edin ya. Ya.
Ne oldu ya? Yok mu? Allah be.
Yosi Murat gel.
Settar baba aldım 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 baba aldım aldım.
Gel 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 oğlum gel sana.
Aldım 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 aldım.
Sana hayatının hediyesini getirdim ulan sana.
Oğlum bizim evde her şey var ki niye bulaşık makinesi falan alıyorsun?
Allah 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 koyayım mı şöyle?
Beyaz eşyamız geldi. Koy şöyle indir.
Vallahi mı?
Yavaşça indir.
Allah be.
Tamam.
Abi.
Nereden müzik seti?
Oğlum ne lan bu?
Şu C D'yi takalım müzik setine.
Allah.
Ne yazıyor Hakan?
Şahanım.
Sevgi Durakan, şair Nedim geldi.
Gecenin sürprizi.
Vallahi mı?
Evet.
İşte bak prodüksiyon insanı be.
Ver coşkuyu.
Allah ceza. Ödüm koptu lan.
Allah'ına Allah Allah'ım.
Ulan bunu ayarlayana kadar hepsini verin.
Helal olsun.
Büyük adamsın.
Masayı boşaltın.
Gel ablacığım gel. Gel.
Sefa.
Allah!
Çök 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 çök.
Para da yok ki anasını satayım.
Yandan. Allah!
Haftaya tekrar birlikte olmak üzere hepinize iyi geceler, iyi geceler.